Merhaba, bugünkü aracımız Kia Pregio. Sağ olsun Korelilerin fren balatasında mühendislik harikası. 1, 2, 3, 4, içinde 6-7 tane yay var. Şimdi bu aracımız bize el freni tutmuyor şikayetiyle geldi. Şu arada bir tane mekanizma var. Bunu çektiğimiz zaman içeride kollar oynamıyor. Bunun için fren balatanı da atacağız. Fren balata tablasını boşa çıkartacağız. Bu mekanizmayı çıkartıp dışarıda temizleyip tekrar takacağız. Öncelikle 1, 2, 3 tane bu gördüğümüz yayları alacağız. Kalın yayı şu şekilde yan keskiyle tutuyoruz. Şöyle çıkartıyoruz. Sonra diğer yayları çıkartacağız. Pulumuzu alıyoruz. Pulumuzu kaybetmiyoruz. Şimdi 3 tane yayımızı çıkarttık. Şu ufak yayı çıkartıyoruz. Balatayı sabitleyen. Ondan sonra pensemizi alıyoruz. Balata sabitleme çivilerini çıkartıyoruz. Diğer çivimizi çıkartıyoruz. Şimdi bir tane altta cırcır mekanizmamız var. Onu alıyoruz. Alt yayımızı alıyoruz. Diğer balatamızı aldık. Balatamızı böyle koyduk. Şimdi sıkıntımız şurada. Bakın. Şuradan. Bakın. Şu kilitlenmiş. Bu oynamıyor. Bu oynamadığı için de aracın el freni çalışmıyor. Şimdi bunu sökmek için bu tabloyu boşa çıkartacağız. Bu tabloyu boşa çıkartacağız. Arkadan somunlarını sökeceğiz. Merkezi sökeceğiz. Tabloyu boşa çıkartacağız.
Sağ tarafta şu mekanizma kesinlikle oynamıyordu. Çok sıkışıktı. Onun için şu gördüğümüz tablonun arkadaki vidalarını, fren merkezini söktük. Bu tabloyu çıkartmıştık. Bunda biraz oynadı. Bunu şu aradan biraz zorlanarak bu şekilde alacağız. Şimdi bakın gördüğümüz gibi çok zor çalışıyor. Şimdi bunu ilacı yatıracağız ve rahat çalışır hale getireceğiz bu mekanizmayı. Şimdi mekanizmayı temizledik. Gördüğümüz gibi güzel çalışır hale geldi. Normal el freni çektiğiniz zaman bu kol bunu çekiyor. Bu da bir diğerleri itiyor. Bunlar sıkışıktı. Şu an bunlar çalışır hale geldik. Şimdi çalışır halinde gördüğümüz gibi mekanizmamızı yerine geçireceğiz. Mekanizmayı yerimize çektiğimiz zaman bu da bu şekilde çalışacak arkadaşlar. Şimdi balatalarımızı toplayacağız. Merkezini toplayacağız. Bunda ilginç bir durum var. Merkeze çift rekor giriyor. Bundan yağ geliyor. Merkez üzerinden diğer merkeze de yağ gidiyor. Hava alma işlemini sağ taraftan yapıyoruz. Tek taraftan yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar merkezimizi taktık yerimize. Kolu çalışır hale getirdik. Bakın şu deliklere el fren levyesi oturuyor. Şuraya fren merkezi oturuyor. Şimdi şunlara şöyle taktık. Şimdi önce çivimizi çakacağız. Çiviyi takıyoruz. Şu şekilde döndürüyoruz. Bu taraf tamam. Şimdi diğer taraf takacağız. Şimdi arkadaşlar şu gördüğümüz yer şöyle geliyor. Şöyle geliyor. Pim. Bunları tutuyor. Balatamızı önce yerine yine takıyoruz.
Şimdi balatanın iki tane çivisini taktık. Şu arada bir tane minik yayımız var. Bu işleri biraz benim gibi eli yarım ekmek gibi olabilir için zor oluyor. Tamam, onu da taktık. Şu altta bir tane yayımız var. Onu da yerine taktık. Şimdi geldik üst yayları takmaya. Sonra fark ediyor mu? Bir dakika, şuna bakalım bir dakika. Şimdi pulumuzu önce takıyoruz. Şu şekilde. Ondan sonra yaylarımızı balataya tutturup yaylarımızı takıyoruz. Şimdi şu şekilde fren ayar cihazlarımızı takacağız. Tamam. Biraz sonra bir ayar yap. Şimdi el fren telinin mekanizma bağlantısını yapacağız. Bu şekilde alttan segmanını takacağız. Yan keski yerde alacağız. En sonunda şu yerimizi takacağız.
Dur dur. Aracımız bitti. Bunlar da fren ayarını aracın tekerleri takılıyken alttan cırcırdan yapıyoruz. Şu an aracımız fren testinde. Müşteri istasyona göndermeden çekiyoruz el frenini. Ve makinemiz bloke etti. Tekrar dönüyoruz. Aracımız tamamdır.